İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Gündem programına hoş geldiniz. Evet sevgili izleyiciler, tabii savaş var. Yani hem Kürdistan savaş var, hem Türk ordusunun Güney Kürdistan'a, Kuzeydoğu Suriye'ye saldırılar var. Bugün Amudi Kamışlı arasında da Türk ordusu bir aracı hedef aldı. İki insanımız şehit düştü orada. Tabii Gazze'de savaş var, işte Lübnan'da savaş var, Hizbullah, İsrail savaşı var. Bu savaşın bir tarafı İsrail, İran'a kadar uzanıyor. Ama tabii kimse, herkes savaşı bir parça, özellikle doksan birden bu yana, yani bu meşhur Birinci Körfez Savaşı'nda C N N International'ın canlı yayın olarak savaşı aktarmasından bu yana dünyada milyonlarca insan, milyarlarca insan savaşlara kayıtsız kalıyor çoğu kez. Yani barış sesi çok düşük çıkıyor. Halbuki savaş e, insanlık tarihinin en organize kötülüğü olarak da söyleyebiliriz. Şimdi H D P eski milletvekili Sayın Selma Irmak bizimle birlikte bu meseleyi konuşacağız. Yani bir, neden savaş e, tasarlanmış en cinayettir? İki, Kürtler neden savaşın değil de barışın tarafındalar? Ve tabii üç, bu savaş Türkiye'nin kapısına dayandığı zaman, yani genişlediği zaman bölgesel savaş, daha sonra genişlemeden önce Türkiye Kürtlerle bir barış sağlayabilir mi? Bu soruyu sonra konuşacağız. Ee, Sayın Irmak, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Tabii şöyle bir durum var. Mesela bu sosyal medyada, dijital medyada görüyoruz. Ee, savaş meselesinde insanlar böyle futbol takımı tutar gibi ya bir kısmı İsrail tutuyor ya bir kısmı Hizbullah tutuyor. Ama sonuç olarak o topraklarda, o coğrafyada on binlerce, yüz binlerce insan hayatı değişiyor. Binlerce insan ölüyor. Nasıl bunu e, izah etmek gerekir? Yani yirmi birinci yüzyıl insanı neden savaş konusunda bu kadar edilgen, bu kadar e, nasıl söyleyeyim, fütursuz şey içerisinde, nedir, bir algı içerisinde?
Evet. Ya size programı bu bölümünü açarken söylediniz. E, e, tabii ki e, savaş tasarlanmış bir cinayettir. E, bunu böyle değerlendirmek gerekiyor. Savaşın e, kazanımı her zaman için yıkıcıdır. Toplumların e, geleceğini e, karartan e, bir unsur olarak görüle gelmiştir. Savaş toplumsal bünyeye ket vuran, e, e, b-, b-, tarihin akışını kesintiye uğraya-, uğratan, toplumsal gelişimin, e, e, sürecini kesintiye uğratan ve ondan sonra da, e, daha büyük kötülüklerin, maraziyelerin oluşmasına sebebiyet veren bir uğur, bir insanlık uğrudur diyebiliriz. E, nasıl ki toplumsal, e, yaşamın başlangıcında komünal, e, yaşam, e, insan için, e, bir damarsa, e, e, genetik kümülatif e, bilginin bir parçasıysa ve bugün hala yirmi birinci yüzyılda dayanışma, e, barışın sesini yükseltme, iyilik, erdem e, ve birbiriyle birlikte yaşam, ortak yaşam e, kültürü yok edilemiyorsa ne yazık ki buna başat olarak aynı şekilde şiddet kültürü de kendini hep var kıla gelmiştir. Bugün de aynı şeyi bu şekilde yaşıyoruz ama dediğim gibi bunların yaşanması, yani savaş süreçlerinin yaşanması e, toplumsal e, e, yapının seyrini de değiştirmiştir. E, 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 anatomisini değiştirmiştir. Yani farklı bir toplumsal yapıya evrilmiştir insanlık. Onun için şu anda diyoruz ki çürümüş toplum, onun için diyoruz ki e, ahlaki toplumun yeniden oluşturulması, vicdani toplum, ahlaki toplum diye bizim öz-, özellikle e, Kürt Özgürlük Hareketi'nin e, e, yirmi birinci yüzyılın paradigması olarak Kürt Halk Önderi'nin ortaya koyduğu aslında çözüm perspektifi bunun için, yani bununla mücadele etmek için var. Ee, evet, savaşın kazananı yok. Savaşın kaybedeni en çok halklar, kadınlar, çocuklar tabii ki. Ee, bu nedenle de e, savaşa karşı bir insan...
Peki savaş savaş bir erkek işi mi sadece? Erkek egemen toplumu, erkeğin buradaki rolü ne bu savaş hikayesinde?
Yani hani belirttiğimiz gibi şimdi savaşın, bütün savaşların sebeplerine bakalım. Yani bütün savaşların kökeninde bir iktidar mücadelesi vardır. Halklar adına yürütülen tabii ki e, e, hak savunusu üzerinden yürütülen bir direniş mücadelesi vardır. E, haksızlığa karşı, hukuksuzluğa karşı, bastırılmaya e, ve köleleştirilmeye karşı diyelim e, bir mücadele e, var ola gelmiştir. Bu bir direniştir, bir savunma mekanizmasıdır aynı zamanda.
Evet.
Öz savunmadır. Ama onun dışında e, devletler arası ya da imparatorluklar ya da güçler arası e, bütün savaşların kökeninde bir iktidar mücadelesi vardır. İktidarların el değiştirmesi çabası vardır. E, hükümranlar diyelim, e, imparatorluklar kendi topraklarına toprak atabilmek için savaşlar yürütmüşlerdir. Ya da bugünkü yirmi yirmi birinci yüzyılda daha fazla güç sahibi olabilmek için e, ve e, iktisadi kaynakları daha fazla sömürebilmek için e, savaşlar çıkartılmıştır ve bunların sebepleri farklı farklı gösterilmiş. Ama neticede savaşın e, iktidarsal olguyla yakından bağlantısı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bu bir erkek egemen kültürü olarak ifade edebiliriz. Yani yaşama karşı rekabeti, iktidarı, hırsı ve bunun içinde şiddeti esas alan erkek egemen kültür dediğimiz aslında bütün insanlığın başına bela, kadın erkek, bütün e, toplumun başına bela bu kültür e, savaş üretmeye, savaş çıkartmaya ne yazık ki her zaman elverişli e, bir, bir, bir e, algıdır, bir oluşumdur diyebiliriz.
Evet.
Bunun karşısında olmak dediğimiz e, gibi bir başka türden bir direniş ve mücadele yöntemi.
Tabii hep insan şunu soruyor. Yani normal benim senin gibi ve da bizimki sıradan insanlar, yani malı mülkü olmayan insanlar.
E, normal yaşayan insanlar şunu soruyor. Neden insanlık bu kadar çılgın olabiliyor? Neden bu kadar insanları öldüren çok farklı silah üretiyor? Neden bu kadar hani diyelim ki insanın sağlığına, doğanın güzelliğine değil de bunu yok etmeye yönelik işte envai türlü silahlar geliştiriliyor. Bazen insan bunu durup düşünüyor. Bunun nedeni acaba nedir gerçekten? Birkaç cümleyle söyleyebilir misin? Belki bu izleyicileri aydınlatma açısından sor- soruyorum.
Yani
Evet.
evet, hani denir ya insanın gözünü ancak toprak doyurur diye. E, hakikaten böyle. Yani e, zengin olan, e, parası olan daha çok para. E, malı mülkü olan daha çok mal mülk. Güç sahibi ise eğer daha fazla güç. Eğer e, iktidar sahibi koltuk e, e, diyelim ki sahibi ise daha fazla ve daha büyük e, koltuklar e, şeklinde sıralayabiliriz. Yani insandaki bu doyumsuzluk, e, güç tutkusu e, demek ki insanın fıtratında ya da diyelim ki insanın oluşumuyla beraber de ortaya çıkan, işte erkek egemen kültür dediğimiz şey bu. E, oluşumuyla beraber yürüyen bir şey. Şimdi bakın, e, kanaat edebilme, e, minimal yaşayabilme e, ve başkasıyla paylaşım yapabilme kültürü e, e, yoksul toplumlarda e, söz konusu olabiliyor. Ya da bakarsak toplumun daha çok e, gerçekten yoksul kesimleri e, dayanışma kültürünü dayatabiliyor. E, ya da kadınlar aynı şekilde e, birlikte yaşamayı, hırs olmadan, rekabet olmadan birlikte çalışma ve birlikte kazanma ve birlikte paylaşma kültürünü daha çok e, benimseyebiliyor. Ama bu piramit yükseğe çıktıkça, yani güç ve iktidar ve olanaklar daha fazla arttıkça insandaki bu hırs ne yazık ki tükenmez bir biçimde e, kendini ortaya koyuyor. Bu beraberinde kötülüğü de getiriyor. Yani insanın insanlıktan çıkmasını beraberinde getiriyor. Irkçılığın, milliyetçiliğin, faşizmin, e, despotluğun, tiranlığın e, temelinde bu var. Ve bir süre sonra tabii ki bu hırs ve çok fazla mal mülk güç sahibi olma bunu koruma e, endişesini de beraberinde getiriyor. Bu koruma e, endişesi ve bunu kaybetme korkusu e, şiddeti kat be kat artırmayı da beraberinde getiriyor. Yani bugün belki yaşadıklarımız bunlardır. Elde ediyorsunuz, onun için bir savaş. Ondan sonra onu korumak için ayrıyeten bir ordu kuruluyor, bir savaş. Bir de onu kaybetmemek için, hep orada kalabilmek için aynı şekilde e, devam eden kötülükler silsilesi e, ve halkların, insanların, inançların, e, bir bütünen insanlığın, insanlık değerlerinin yok oluşuna kadar gidebilecek hırsla e, kendi makamına, mevkisine, toprağına, gücüne e, e, sıkı sıkı sarılma e, hırsı diyelim. E, böyle bir e, şiddet sarmalını beraberinde getiriyor ne yazık ki.
Evet. Tabii şimdi biraz şeye gelirsek, yani bu Filistin-İsrail meselesine ve İsrail-Hizbullah meselesine gelirsek şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani Kürtlerin bir kısmı diyor ki İsrail'i destekleyelim. Yani ben sosyal medyada daha çok görüyorum bunu.
Bir kısmına yok diyor işte şunu destekleyelim, Hizbullah'ı destekleyelim. Burada Kürtler bu meselede bir tercih yapmak zorundalar mı? Yani savaştan mı yana yoksa burada neye, savaşa karşı neyi tercih etmeleri gerekiyor Kürtlerin?
Evet. Ya Sayın Mervan, sizinle daha önceki bir programda da, yani bu İsrail-Filistin Savaşı'nın başladığı süreçte de bir program yapmıştık. O zaman da e, ben e, bu konuda Kürt halkının bu dönem için özellikle önemli fırsatlar kadar önemli risklerle de karşı karşıya olduğunu ifade etmiştim. Tabii ki Kürt halkı e, bütün süreçler boyunca savaşlara karşı bir tutum içerisinde olmuştur. E, sürekli birlikten, e, birlikte yaşamdan e, ve barıştan yana e, bir tutum içerisinde olmuştur. O yüzden bazen otururuz deriz ki neden biz bir devlet sahibi olamadık? Bizim atalarımız neden e, diğerleri kadar fetihçi bile e, olsalar e, olamadılar ve biz şu anda bir bir şey yaşıyoruz, yani vatansız bir e, halk olarak yaşıyoruz. Yani bunun da kökenine baktığımızda aslında Kürt halkının e, daha çok komünal yaşama, hani e, birileri üzerinde hükümranlık kurma ya da birilerinin hükümranlığını kabul etme değil, birlikte yaşamdan yana her zaman için e, tavır almış ve bu şekilde yaşamış. Bütün oluşumları da bakarsanız konfederal sistemler biçimde ya da bugünkü e, e, sistemlere vurursak özerk yapılar, kanton yapılar, eyalet yapılara tekabül edebilecek yaşam biçimleri benimsemiş. Dolayısıyla e, kendisine e, yönelik şiddet dalgası olmadığı sürece özgürlüğünü kısıtlayacak ve köleleştirecek, hükümranlık altına alacak bir saldırı dalgası ile karşı karşıya kalmadığı sürece e, savaşı tercih etmemiş. Yani daha çok savunmada kalmış aslında Kürtler.
Evet.
Bugün de aynı noktadayız. Şimdi e, benden önceki değerli konuklarınız da zaten bunu uzun uzun değerlendirdiler. E, bugün gerçekten dünya çapında bölgesel bir savaş yaşıyoruz. Evet, bir bölge savaşı öyle görünüyor. İsrail ve Filistin ve beraberinde İran, belki de bu önümüzdeki dönem daha da fazla yayılacak Arap Yarımadası'na. Ama bu aynı zamanda dünya ölçeğinde bir savaş e, ve yeniden bir dizayn da söz konusu olabilir. Belki birinci, ikinci Dünya Savaşı gibi bütün ülkelerin müdahil olduğu ve bizzat sahada olduğu bir savaş değil ama e, kontrollü bir biçimde yürüttü. Bugün İsrail ve e, Amerika'nın olduğu gibi kontrollü bir biçimde yürütülen bir e, süreç olabilir. Şimdi tabii ki savaşın sonuçları yıkıcıdır muhakkak. Ama ben şöyle düşünüyorum. E, bugün radikal, e, e, cihadist e, veya köktenci akımların oluşturabileceği bir iktidar insanlık için tehdit oluşturan bir iktidardır.
Evet.
Eğer Kobani'de, Rojava'da Kürtler e, on binlerce e, e, kayıp, can kaybı pahasına e, milyonlarca göç ve e, maddi kayıp e, pahasına orayı savunmamış olsalardı e, şu anda orada IŞİD e, mevcut bir pozisyondaydı ve devletler tıpkı Taliban'la olduğu gibi oturup anlaşmalar yapacaklardı belki de diplomatik, siyasi, ekonomik vesaire. Şu anda Afganistan'da yaşanan e, durum e, aynı şekilde e, Suriye'nin kuzeyinde de yaşanıyor. Belki de Irak'ın tamamında ve Suriye'de yaşanıyor olacaktı. Kadınların, halkların, e, farklı inanç ve kimliklerinden insanların yaşamı cehenneme dönecek. Şimdi buna karşı aslında bir mücadele yürütmek ve bunun karşısında olmak, savaşın yanında olmak anlamına gelmiyor.
Evet.
Ben bu dönem siyasetimizin bazen bazı argümanların e, e, karıştırıldığı bir dönem olarak e, geliştiğini düşünüyorum. Yani arkadaşlarım beni bağışlasınlar ama öyle görüyorum.
Yani burada bir e, manipülasyon da var, öyle değil mi?
E, yani,
Yani savaşı yürüten taraflar aynı zamanda gerçeği öldürerek yola devam ediyorlar. Yani e, bir, bir parça gerekçeler, ileri sürenler, e, yaratılan algı, baya bir e, sahte videolar, sahte haberler dolaşıyor ortada. Yani to, toplum ve toplumları böyle sanki bir şeyin içine hapsederek götürmek istiyorlar. Evet, buyurun.
evet, böyle bir algı var. Yani şu anda bir insanlık trajedisi yaşanıyor e, Filistin'de. Lübnan'da aynı zamanda izliyoruz. Beyrut yerle bir neredeyse, bu kaçıncı keredir. E, bu böyle. E, bombalanan her yerde bundan en fazla etkilenen e, sivil e, insanlar oluyor ve bu gerçekten insanlığın, hepimizin yüreğini, vicdanı sızlatan bir e, durum. E, e, fakat bunun e, geliştireceği sonuçları da kendi açımızdan, kendi halkımız açısından değerlendirmek zorundayız. Hamas'ın, özellikle Hizbullah'ın Kürt halkına yönelik bugüne kadarki tutumunu lütfen biz gözden geçirelim. Halklara yönelik, sivil insanlara yönelik katliamlarla bu katil güruh karşısındaki tutumlarımız aynı olmaz, olmamalıdır. Yani hani bunu ifade etmek gerekiyor. İsrail halkının bugüne kadar Kürt halkına yönelik halklardan bahsediyorum. İktidarlardan, hükümetlerden veya ideolojik siyaset yürütenlerden değil veya bugün savaşın e, yürütücülüğünü yapanlardan değil. Kürt halkı arasında tarih boyunca herhangi bir savaş ya da düşmanlık, karşıtlık olmamıştır. Arap halklarıyla da aynı şekilde. Dolayısıyla bizim savaşın bir tarafı olma gibi bir pozisyonumuz e, olamaz, olmamalıdır. Tabii ki barıştan yanayız biz. Sorunların yıllardır söylediğimiz gibi İsrail ve Filistin sorunu iki devletli bir çözüm ve müzakereyle çözülmesi gereken bir sorundur. E, aynı şekilde
Evet ama, evet ama bazıları şöyle düşünüyor. Bazıları şöyle düşünüyor. Diyor ki bu savaş ne kadar derinleşirse Kürtlere de tarihi fırsat ortaya çıkar. Böyle mi olur gerçekten? Yani örneğin İran'ın savaşa katılması, savaşın genişlemesi Kürtlere tarihi fırsatlar mı ortaya çıkarır yoksa?
Yani şöyle düşünüyorum, şu anda mesela Hizbullah'ın vurulması e, İran'ın e, belli oranlarda etkisini kırdı diye düşünüyorum.
Evet.
Bazı alanlarda e, kollarını kesti. Yani güçsüz bir İran elbette ki Kürt halkının yararına sonuçlar doğurabilecektir. Ya da şu anda dediğim gibi e, Hizbullah'ın e, veya diğer cihadist güçlerle ortaklaşarak hareket eden grupların e, etkisinin kırılması. Evet, fırsatlar e, doğabilir. Yani bizim bundan e, buna hazırlıklı olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Kürtler de stratejik olarak e, bu yeni döneme yeni bir dizayn söz konusu olabilir Orta Doğu'da. İsrail ve Filistin e, diyelim savaşının sonucunda ya da bu çatışmanın sonucunda ortaya çıkacak sonuçlar e, yeni bir, bir sürece işaret ediyor olabilir. Yani bu ne kadar yıkım yaratacak ve yeni bir süreç halklar için ne kadar yararlı olacak tabii ki onu göreceğiz. Ama hangi olasılığı örgütlerseniz o, o olasılık ön, ön plana çıkacaktır. Ben Kürtler açısından da yeni fırsatların doğabileceğini düşünüyorum. Yani bizim
Peki riskler yok mu? Ama riskler yok mu? Çünkü böylesi bir bu kaos ortamında her zaman risk de oluşur.
Tabii ki, tabii ki risk de mümkündür, olabilir. E, fakat ben e, bu dönem Kürtlerin yani geçen yüzyıl gibi e, kurban edilmeyeceği kanaatini taşıyorum.
Evet.
Yani Kürtlerin önemli bir müttefik olarak e, şu anki Orta Doğu'daki uluslararası güçler açısından da önemli bir müttefik olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Kürtler de eğer yani çok büyük hatalar yapmaz isek, önemli, az önce Hişyar arkadaşımız da söyledi. Yani yirmi yıllık, otuz yıllık, elli yıllık planlamalar çerçevesinde devletler hareket ediyor. Kürtler de bu çerçevede yani yirmi yıllık, otuz yıllık, hadi elli yetmiş yıllık demeyelim, planlamalar çerçevesi ve strateji çerçevesinde hareket ederlerse ben bu süreçlerden kazançlı çıkabileceği kanaatini taşıyorum. Ama dediğiniz gibi tabii ki riskleri de barındırıyor ve onunla beraber e, e, bu savaşın Kürtler açısından da yeni bir yıkım süreci e, getirir, getirme olasılığını da tartışmak ve hesaba katmak e, durumundayız. Bunu da görmek lazım. E, ama ben daha çok kazanım olabileceği kanaatini taşıyorum kişisel yorum olarak.
Evet. Şimdi tabii e, bugün e, Milli Güvenlik Kurulu toplantısı vardı. Az önce bildiri yayınladı, okuyabildiniz mi bilemiyorum ama e, ilk üç madde, dört madde Kürtlerle ilgili. Yani birinci, ikinci, üçüncü madde. Yani hem Rojava'yla ilgili, hem Rojava'yla ilgili, hem Başur Kürdistan'a ilgiliydi. Yine bir tehdit, yine bir saldırı, işte oldu bittiye müsaade etmeyiz, vurarız, kırarız gibi. Fakat tabii bölgesel savaş, de, kriz de derinleşiyor. Yani bunun ucu daha nereye kadar uzanacak bilmiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, biraz uzatmış olacağım. Yani bundan iki yıl önce işte Rusya Ukrayna'ya girecek, Ukrayna Rusya savaşı olacak deselerdi, birçok insan şey diyecekti ya yapmayın derdi, böyle bir ihtimal yok derdi. Veyahut da bundan on yıl önce Suriye yerle bir olacak, Suriye'de büyük bir iç savaş çıkacak ve bütün küresel aktörler burada bir üçüncü Dünya Savaşı'nın mikro düzeyde yürütecekler deselerdi yine de böyle bir şey olmayacaktı. O da benim sorum şu. Yani hem bu Milli Güvenlik Kurulu kararları yeni bir tehdit mi oluşturuyor? Yani yeni bir işgal için hazırlık mıdır? Ve ikincisi, Türkiye bu savaşın içine girmeye başladığı andan itibaren bu savaş Türkiye'nin kapısı çalmadan Türkiye Kürtlerle yeni bir barış süreci, yeni bir barış hikayesi yapabilir mi, yazabilir mi şu anda ki iktidara baktığınız zaman ne görüyorsunuz?
Evet. Yani hani şunu söyleyeyim, Milli Güvenlik Kurulu kararlarını e, okuma fırsatım olmadı ne yazık ki. Onu, o yüzden onunla ilgili bir yorum yapamayacağım ama e, genel geçer e, bildiğimiz şeyler var. Hani her zaman için Milli Güvenlik Kurulu her ay e, toplantılarından sonra e, belli gündemler olsa bile e, hem Rojava e, için hem işte Irak'ın e, belli kesimleri için ve tabii ki Türkiye'deki Kürtler için özel değerlendirmeler yapıyorlar. Ben sorunuzun ikinci kısmını e, yanıtlamak e, isterim. E, şayet bir e, savaş süreci söz konusu olursa ve Türkiye bunun içerisine girmeye kalkarsa Kürtlerle bir barış söz konusu olabilir mi? E, ben şu aşamada yani Türkiye'nin savaşa girebilme ihtimalini de çok güçlü görmüyorum. E, çünkü Türkiye'nin e, müttefik olduğu kesimler şu anda kaybeden e, tarafta. E, ve Türkiye, biz biliyoruz ki Osmanlı'dan beri de e, böyle bir strateji izliyor. Yani e, kendince tabii ki kurnazlık da yapıyor ve e, kaybedebileceği bir pozisyona kolay kolay girmiyor. Şu anda belki İran'la ortak bir takım e, Kürtler üzerinden e, bir takım ittifaklar yapabilirler ama ben savaş ihtimalini çok güçlü görmüyorum. Savaş ihtimali şöyle olabilir Türkiye açısından. E, ortamın gerçekten bir e, kıyamete döndüğü yerde Rojava'yı işgal etme şeklinde e, ve o toprakları e, genişletme, şu anda işgal ettiği toprakların e, da, topraklara topraklar katarak daha da genişletme biçiminde ve güneydeki, Başur'daki e, yapılanmalarını daha da güçlendirip oradaki yapıyı daha fazla boğmaya dönük bir, e, yani yine Kürtler üzerinden e, bir şiddet politikası veya işgal e, politikası yürütebilir diye düşünüyorum. Barış konusuna gelince şimdi siz de takip ediyorsunuz birkaç gündür e, Devlet Bahçeli'nin özellikle e, DEM Partili e, eş başkan ve milletvekillerinin meclisteki sıralarına, genel kuruldaki sıralarına giderek tokalaşma, sohbet etmesi, e, ardından işte barış sözcüğünü ağzına alıp hani bölgede e, barışa ihtiyaç varken e, biz de kendi ülkemizde barış yapmalıyız minvalinde bir takım şeyler söylemesi epey tartışma konusu oldu. Yeni bir açılım mıdır? İşte yeni bir süreç mi başlıyor? E, çünkü konuşmasına öyle giriş yapıyor. Yani tabii ki ilginç geldi bize. Yani Devlet Bahçeli'nin ağzından barış kelimesini duymak e, tabii ki garip.
Şimdi normal ülkelerde e, muhalefetin veya iktidarın e, milletvekilleri birbirlerine selam verir, tokalaşır. Bunlar e, hayatın normal akışına ters şeyler değildir. Ama ne yazık ki Türkiye'de e, bir selamlaşma bile siyasi bir mesaj içerebiliyor ve ülke gündemini meşgul edebiliyor. E, bu anlamda hani neler oluyor diyebiliriz. Fakat şu aşamada gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de hala e, Kürtlere, Kürtlerin aldığı nefese, Kürtlerin varlığına e, inanılmaz bir tahammülsüzlük, bir düşmanlık e, süre gidiyor. E, daha birkaç gün önce biliyorsunuz Diyarbakır'da belediyemiz, yani ondan önce bir e, yayın evi basılmıştı. E, ondan sonra da konser veren sanatçılar gözaltına alındılar. Kürtçe şarkılar söyledikleri için belediye binası, belediyenin organize ettiği bir e, konserdi bu konser. Şimdi hal böyleyken Türkiye'de bir barış atmosferinden, bir barış ikliminden söz etmek e, ne yazık ki şu aşamada çok hayalperestlik olur. E, hala Sayın Öcalan altında.
Evet. Peki acaba bu tokalaşma Türk devletinin yeni askeri işgal, yani hem Başûr'u hem de Rojava'ya askeri işgal hareketleri için bir perdeleme olabilir mi yani?
Yani mümkündür ya da şöyle oluyor, siz de biliyorsunuz, bazen e, işler çifte yürüyor. Yani bir yandan uzlaşıyormuş gibi e, adımlar atılırken öte yandan savaş derinleştiriliyor.
Evet.
Ya da katliamların planlamaları yapılıyor. Yani biliyorsunuz iki bin on üçte e, Sayın Öcalan'ın e, mektubu okundu ve heyetler İmralı'ya gidiyor geliyorken bir yandan da e, kalekollar e, inşa ediliyor ve katliam planları düzenleniyor. E, ondan sonra da biliyorsunuz iki bin on dört on beşte beraber inanılmaz bir yıkım yaşandı. Yani Türkiye'de bunlar olan şeyler, bir yandan sanki bir şeyler oluyormuş gibi bir algı yaratıp ama öte yandan da savaşın hazırlıklarını yapmak mümkün olabiliyor. Şuna bakacağız, tecrit bizim için ve Kürt halkı için belirleyici bir unsur. E, tecride yaklaşım bizim için bir barış müzakere e, ya da Kürtlerle yeniden bir e, müzakere yoluna girme işareti olacaktır. Yani o konuda herhangi bir ilerleme söz konusu olmadan e, biz e, bir süreçten ya da barış ihtimalinden ne yazık ki söz edemeyiz.
Evet.
Ama hal böyleyse tabii barışı beklemek değil ya da barışı birilerinden beklemek değil, onun yol haritasını çizmek de önemli. Az önce söylediğim gibi hem bölgesel e, imkanları, olanakları ve riskleri, hem Türkiye'deki şu anda Türkiye'nin içerisinde bulunduğu e, ahvali biraz değerlendirip e, ona göre de e, ciddi politikalar üreterek e, barış zeminini zorlamak e, mümkündür diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkürler Selma Irmak. Programa katılım görüşlerini bizimle paylaştın.
Evet.
Çok sağ ol, çok var ol. Sevgili izleyiciler, evet sevgili izleyiciler, gündem programını bu akşam da burada noktalıyoruz.
İyi
Hafta çarşamba günü tekrar birlikte olacağız. Şimdi hoşça kalın, iyi akşamlar, iyi geceler.